Hepinize selam sevgili dostlar. Yepyeni bir oyun haberi videosuyla karşınızdayım. Bugün bir mobil oyun hakkında zaten başlıkta da görmüşsünüzdür. Valorant'a çok benzemesiyle ünlü olan, hatta Valorant çakması olarak bildiğiniz Hyper Front hakkında konuşacağız. Videoyu da elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Umarım izlerken sıkılmazsınız. Ama öncelikle bir önceki videomuza ilk yorum atanlardan Doktor Ötker 5165 kardeşimize teşekkürler. Eğer siz de videolara çıkmak istiyorsanız kanal bildirimlerini açıp videolara yorum atmanız yeterli. O zaman gelsin kanalın eski introsu. Öncelikle biraz geçmişe gitmemiz lazım dostlar. Biliyorsunuz ki Hyper Front 2022 Aralık ayında Vietnamlı bir şirkete satılmıştı. Tabii bu satın alım sonrası Vietnamlı şirket işleri pek yürütememiş olacak ki oyunu fişini bir süre sonra çekmek zorunda kaldılar. Yani kapandı oyun. Tabii bu kapanış sonrası piyasada bir sürü söylenti dolandı. İşte oyun Valorant'ı kopyaladı, tüm içerikleri aynı, Riot bu yüzden dava açtı gibi birçok söylenti ortaya atıldı. Söylenti diyorum çünkü bunu kanıtlayacak bir veri yok ortada. Bir süre sessizliğini koruyan oyun eski sahibi NetEase Games tarafından ismi değiştirilip karakterlerin de biraz cilalandığı yeni bir versiyonu ile yeniden çıkış yapıyor dostlar. Oyunun yeni adı da Operation Apocalypse. Yani İngilizcem pek iyi değil ama Türkçesiyle Kıyamet Operasyonu. Yani Türkçe ismi Kıyamet Operasyonu olacak oyunun. En azından direkt çevirdiğimizde bu çıkıyor ortaya. Oyun şu anda Çin'de ön kayıtlara başladı ve kısa sürede global olarak çıkacağını düşünüyorum. Bence Valorant Mobile çıkmadan çok daha önce çıkacaktır ki firma bu fırsatı kaçırmaz diye düşünüyorum. Mobil platformlardaki bu boşluğu ilk kendisi dolduracaktır. Kendileri kısa bir fragman da yayınlamış dostlar, bir 30 saniye kadar. Dilerseniz önce onu izleyelim, sonra da videoyu daha fazla uzatmadan sonlandıralım.
水幕封锁，去找到他们。
表演开始了，
新的沙暴来了！
雷霆之势，让他们头晕眼花。梦魇来袭。
Evet, fragmanı izledik. Siz ne düşünüyorsunuz dostlar? Valorant Mobile'dan önce çıkarsa size bir şans verilir mi? Oyunun zaten eski versiyonu olan Hyperfront'un Türkiye'de bayağı bir oyuncu kitlesi vardı. Bence bu kitle yeniden bu oyuna bir dönecektir diye düşünüyorum ben. Umarım kısa zamanda çıkışını yapar da biz de ilk elden bir oynanış videosunu çekeriz. Az önce söylediğim gibi şu anda zaten oyun Çin'de ön kayıda başladı. Kısa zamanda ben global versiyonunda çıkacağını düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadardı dostlar. Siz de görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de like atarsan çok sevinirim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.